Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Galatasaray Antalyaspor tepki videosuyla karşınızdayım. Evet, Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekliyoruz. İnşallah da puan kaybedecek. Ben bu videoda skor tahmini vermek istemiyorum. Bir totem yapalım. İnşallah puan kaybeder. Fenerbahçe'miz biliyorsunuz Kasımpaşa karşısında kazandı. Maç fazlasıyla liderliğe oturdu. Bugün Galatasaray'ın puan kaybetmesini doğal olarak bekliyoruz. Haydi Antalya diyoruz. Haydi Sergen Yalçın diyoruz. Ve tepki videosuna geçiyoruz.
Şut pozisyonu sekti. İkinci hamle Tete. Tete yerde. Galatasaraylı oyuncuların penaltı beklentisi var.
Ya ne penaltısı? Her şeye penaltı bekliyorlar.
Bekleyin dedi maçın hakemi.
Ne bekleyin ya?
İşte ceza sahası içinde
Kafadan bir kere offside.
bu orta. Sekti top, Tete takip etti. Yerde kalıyor. Sonrasında top dışarıya gitti.
Hayır, böyle bir penaltı yok. Böyle bir penaltı yok.
Pozisyon farklı açılardan ekranda.
Ya dokunmamış bile.
Tete ve Van der Streek arasında yaşanan.
Dokunmamış bile. Klasik sarı kart, bana göre Tete'ye sarı kart. Hakemi aldatmaya yönelik. Aa, izliyorlar şaka gibi.
Şimdi taç atışının
Şaka gibi izliyorlar. Neyi izliyorsun hoca?
kullanılmasını istemedi hakem. Şu anda bekliyoruz.
Bir daha izleyeceğim. Bir dakika, bir daha izleyeceğim. Açıdan, farklı bir açıdan bir daha izleyeceğim.
Oyuncular hakemin yanındalar. İşte Mertens'in kullandığı duran top ceza sahası içine indi. Tete dönen topu aldı, yerde kaldı.
Ya böyle bir penaltı olamaz.
Antalyaspor savunması uzaklaştı.
Böyle bir penaltı olamaz. Hala neyi izliyorlar ya? Buna penaltı çalarlarsa gülerim.
Abdülkadir Bitigen taç atışının kullanılmasını istemedi. Beklemeye devam ediyor.
Hala bekliyor.
İki takım oyuncuları da hakemin yanındalar.
Neyi? Şu anda 3 dakikadır neyi bir VAR'a gidiyor.
Bir izleme tavsiyesi. Monitöre gidiyor. Karşılaşma hakemi pozisyonu izleyecek.
<laughs> Neyini izleyeceksiniz? Ya böyle bir penaltı görülmemiş.
Yerde kaldı.
Dokunmuyor ki.
Oyun alanına döndü.
Dokunmuyor ki.
Abdülkadir Bitigen ve penaltı.
Hadi ya.
11 VAR incelemesinin ardından kazanıyor Galatasaray.
Hadi ya. Hadi ya. Böyle bir penaltı olamaz. Ha, dokunmuyor ki.
İşte pozisyon.
Nasıl penaltı?
Bu orta ceza sahası içine geldi. Sekti, açıldı arka tarafa. Tete ve Van der Streek.
<laughs> Şaka gibi. Bir daha izleyin.
Tete yerde kaldı.
Dokunmuyor ki.
Bir izleme tavsiyesi ve ardından karar penaltı.
Abi dokunmuyor gibi geliyor bana. Ya objektif olayım diyorum da dokunmuyor ki.
Penaltıyı kullanmak için aldı topu.
Bana göre penaltı değil.
Beyaz noktaya bıraktı.
Şaka gibi.
Kerem Aktürkoğlu.
Bana dokunmuyor gibi geldi.
Helton Leite yere düştü.
Yani 10 kere izledim, bana dokunmuyor gibi geldi.
Karşılaşmanın hakemi onu uyardı. Bir ayağı çizgide olmak zorunda.
Lan inşallah atamazsın. Kerem çekiyor. Atamayacaksın Kerem. Atamayacaksın Kerem.
Kerem Aktürkoğlu. Kaleciye baktı, topa baktı. İşaret geldi. Kerem Aktürkoğlu geliyor. Kerem geldi. Kerem ters köşe. Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray. Kerem Aktürkoğlu'yla 1-0 öne geçiyor Antalyaspor karşısında.
Saçma sapan bir penaltı. Saçma sapan bir penaltı. Saçma sapan bir penaltıyla 1-0 öne geçtiler. Şaka gibi.
Topu ve kaleciyi ayrı köşelere gönderdi.
Saçma sapan.
Kerem Aktürkoğlu.
Saçma sapan bir penaltı. Ya ben buna penaltı vermem.
Önce klasikleşen Harry Potter sevinci, ardından Mauro Icardi sevinci yaptı.
Saçma sapan bir penaltı.
Sağ Buksa'ya. Nelson Buksa birebir kaldılar. Destek geldi Güray'dan.
Hadi!
Onun önüne. Güray çaprazda şut.
Ya pas versene, Allah belanı vermesin seni Güray.
Sam Larsson.
Pas versene Buksa'ya.
Dario Šarić.
Şut çekiyor ya.
Beraberlik arıyor Antalyaspor. Aradan pas Šarić. Güray'ın önüne. Güray bir ortada ondan. Victor Nelsson yükseldi bu kez kafayla.
Ya pas verse bomboş kalacak Buksa'ya. Ulan Güray.
Genç.
Ulan Güray.
Mertens, Bahadır ve top dışarıda.
Ama şu Tete'yi var ya, iyi ki almamışız. Şu Tete'yi iyi ki Fenerbahçe alamamış. Galatasaray'ı tebrik ediyorum Tete'yi bizim elimizden aldıkları için. Teşekkürler.
Ve Dario Šarić hava topu mücadelesinde yan yana geldiler.
Adam 36 şut çekmiş, 0 gol 0 asist. Bir de orta sahada inanılmaz bir top kaptırdı. Fizik de yok. Tete'yi iyi ki Galatasaray almamış.
Kaybettikten sonra golü beklemişti.
Almış Galatasaray. İyi ki Fenerbahçe almamış.
Tete devamında Güray'ın şutu Victor Nelsson'dan döndü.
Tam bir çöp.
Madı topu Kerem Demirbay. Sağ kanatta büyük boşluk. Van de Streek ayağını aldı, kaleye baktı. Şut Muslera. Van de Streek vurdu Muslera.
Ulan Muslera kurtarma bir topu da be.
Takip eden
Bir tane de kurtarma Muslera, ye bir tane be.
Kaluzinski.
Her topu kurtarıyor adam.
Kaluzinski'nin ortası arka tarafa doğru. Van de Streek dokundu. Van de Streek golü attı.
Bu kadar basit.
33.
Bu kadar basit.
dakika. Van de Streek Antalyaspor beraberliği getiriyor.
Muslera seni seviyoruz. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum Muslera.
Sol kanattan ceza sahası içine gelen orta.
Bir topu da kurtarma dedim. Beni kırmadı Muslera.
Burada dengeyi getirdi. İşte Kerem Demirbay alamadı topu sağ kanada.
Helal olsun.
Önce şut Muslera çıkarttı. Açıldı top ters kanada. Baskısı devam etti Antalyaspor'un.
Çok güzel hata.
Kontrol.
Muslera'dan hata geldi.
Bekletmeden orta Muslera çıktı, dokunamadı.
Güzel.
Van de Streek topu ağlara gönderdi.
Hatta bir de penaltı var orada. Adama penaltı yaptılar. Golü atan oyuncuya penaltı yapıldı. Golü atan oyuncuya penaltı yapıldı. Bir de penaltı verilmesi gerekiyor. Kırmızı kart verilmesi lazım Köln'e. <laughs>
Bir birlik eşitlik var.
Ses gitti ya beIN Sport'ta. Ne oldu sese?
Ali Sami Yen Spor Kompleksi Ramspark'ta.
Haydi Antalya! Haydi Antalya!
Değerli futbol severler, Şu anda Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park ses sisteminde yaşanan bir sorun var ve bu sizlere kadar tahmin ediyorum ulaşıyordur.
Güzel. Seste sorun var ya.
Uğultunun sebebi bu problem.
Hadi hadi geliyor 2.
Topu Van de Streek aldı topu ayağına, hemen döndü sol kanada.
2.
İkinci gol şansı, şut pozisyonu, şut Muslera.
Vur.
İkinci pozisyon Buksa çevirdi, Davinson Sanchez ve Derek Kerr.
Vur. Ulan 2. Hadi artık 2 be. At şu 2. Antalya çok iyi geliyor. Yine kurtardı Muslera. Hadi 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 çocuklar.
Kullanacak Antalyaspor.
İşte bu ya.
Orta alandaki top kayıplarının ardından üst üste taşlarına yaptı ortayı arka tarafa doğru. Kafa ve gol! Ama hakemin ipneyi tespit etti.
Offside. Faul.
Öncesinde Carlos Vinicius kafayı vurmuştu ama bir
Ulan gol sandım. Faul abi, faul ya.
hakemi
Faul baba, faul. İzlemeden faul.
olmadı.
Bakayım.
İşte Kerem Demirbay'ın ortası.
Faul.
Carlos Vinicius yükseldi.
Net faul.
Kafayı vurdu.
Tabii adamı itiyor biraz.
Topu gönderdi.
Normalde gol atamaz normalde Vinicius.
Hakem oyunu durduruyor.
İtiyor, itiyor. İtiyor baba. Bırakın bu işi. Pozisyon sağlıyor kendisine. Oo, adamı direkt itmiş. Faul. Güzel gördün hakem. Aferin.
Vinicius'un faul yaptığını işaret etti.
Pozisyon avantajı sağlıyor baba. Yani faul. Adama resmen eskiler çocukken biz 1'dir 1 oynardık.
Kullanıldı.
Aynen o. Adam sanki 1'dir 1 oynuyor. Atamaz normalde Vinicius.
Torreira gönderdi içeriye Carlos Vinicius.
Bir de atıyormuş.
Hız kontrol. Sol kanada açılan Vinicius.
Atarsa kötü olur.
Onun ortası.
Normalde atamaz çünkü ben biliyorum. Hadi Antalya, hadi 2'yi bulacağız. 2'yi bulacağız Antalya, hadi. Dayan.
Vinicius karşı karşıya kalacak. Vinicius Bahadır.
Atamaz abi Vinicius, atamaz.
Carlos Vinicius'tan önce dokundu topa.
Atamaz Vinicius. Çöp diyorum, inanmıyorsunuz be kardeşim bu adamı. Şaka gibi beyler vallahi sen bakan yolla 10 milyona 600 bin 700 bin euroya bu adamı getir.
Antalyaspor savunmasında. İşte Torreira.
Ulan karşı karşıyasın, bunu atacaksın yani.
Hemen Carlos Vinicius'un önüne.
Topu almak becerisi yok.
Kontrolü çok iyi olmadı Vinicius'un.
Top sürme becerisi yok. Şut yok.
Bahadır topu durdurdu.
Beyler çok kötü bu adam ya. Bana kızması Galatasaraylar. Çoğu Galatasaraylar da bana diyordur ya Sezer abi sen haklı çıktın diyordur. Bu adam geldiği gün ben dedim bu adam çöp ya.
Erton Leite bir önceki pozisyonda da
Top sürme yok, alma yok, vurma yok, şut yok.
Erdoğan, Van der Streek işbirliği, ardından Kerem Demirbay mücadelesi.
Attığı golde de adamı itiyor. Boş kaleye de kaçırıyor. Böyle de bir özelliği var. Boş kaleye kaçırma özelliğini unuttum, pardon.
Beklenen süre Torreira Çevirdi. Vinicius kafa Leite. İkinci pozisyon gol ama bu kez de Kerem için bayrak
Offside. Offside. Vinicius yine kaçırdı. Vinicius yine kaçırdı. Ya bu adamı nereden buldunuz? <laughs>
İşte Torreira'nın ortası.
Offside zaten.
Vinicius böyle indirdi.
Offside. Offside.
Leite çıkarttı. Kerem gol attı ama yardımcı hakem Vinicius'u gösterdi bayrağı kaldırdıktan sonra Mertens'e.
%100 offside. Yani Vinicius offside yine atamadı.
Vinicius offside.
Bakan bu arıyor Galatasaraylılar. Bakan bu arıyorlar. Hala ıslık çalıyor.
Endrek vuruşun hemen kullanılmasını istemedi hakem.
Lan offside. Offside. Neyi izliyorsunuz?
Helton Leite.
Aa, neyi izliyorsunuz acaba? Offside. Hayır offside. Yeter artık.
Şu anda bekliyoruz.
Golü verecek galiba.
Pozisyon kontrol ediliyor. İşte
Ya offside beklemeniz şu anda bu pozisyonu beklemek Türkiye Ligi'ne hakarettir.
Torreira'nın ortası. Vinicius vuruşu Leite. Kerem Aktürkoğlu bayrak kalktı.
Neyi izliyorsunuz?
İlk yarıda duraklama anlarındayız.
Ulan yarı otomatik offside sistemi var. Var var.
Kontrolün tamamlanmasını bekliyoruz.
Daha neyi izliyorsunuz? Aa, şaka gibi izliyorlar. Şu anda Türkiye Ligi'ne hakaret ediyorsunuz. Talimat mı istiyorsunuz? Hayırdır ne talimat mı gelecek?
İki takım oyuncuları yine hakemin yanındalar.
%100 offside. Ya buna gol verirlerse harbiden ayıptır ya.
Bakalım karar ne olacak? Maçın hakemi
Bakın bu kadar izlenmez. 120 saniye oldu hala izleniyorsa bir pozisyon bu kadar izlenmez.
Endrek vuruşun kullanılmasına izin vermedi. Beklemeye devam ediyoruz.
Yak baba yak. Allah yazık ya. Hala neyi izliyorlar? Bir pozisyon ha. Ulan Avrupa'da bir dakika içinde 30 saniyede veriliyor karar.
İşte iki takım oyuncuları da hakemin yanındalar.
Aranıyor. Aranıyor. Oralar aranıyor. Buralar aranıyor. Yapalım mı edelim mi? Verirsek ne olur? Vermezsek ne olur? Arayın arayın. Trafik, telefon trafikleri.
İki taraf için de gergin bir bekleyiş.
Ya hadi yürüyün ya. %100 offside.
Kerem ekrana yansıdı.
Ya offside baba.
Şu anda diyalog devam ediyor. Karşılaşmanın hakemi incelemenin tamamlanmasının ardından golü verdi. Kerem Aktürkoğlu.
Golü verdi.
Galatasaray yeniden önde.
Baba bu offside ya.
Kerem Aktürkoğlu. Vinicius kafayı vurdu. Helton Leite çıkarttı. Tamamladı Kerem Aktürkoğlu.
Yok abi.
İlk yarı bitti değerli futbol severler.
Valla bana göre Vinicius'un pozisyonu offside. Bana göre offside. 2-1 Galatasaray önde kapattı. Hadi ikinci yarıya geçelim arkadaşlar. Penaltı da bana göre penaltı değil. İkinci gol de bana göre offside. Ben gördüğümü söylerim arkadaşlar. Hadi ikinci yarıya geçelim. Evet arkadaşlar, Galatasaray Antalyaspor maçının ikinci yarısıyla sizlerleyiz. Hadi ben Antalya'ya güveniyorum. İkinci golü atacak. Yine söylüyorum, penaltı penaltı değil.
İkinci golde bana göre offside. Yarı otomatik kamerada ne olduysa 4 dakika sonra otomatik kameranın görüntüsü geldi. Ben ilk pozisyona bakarım. İlk pozisyonda kesinlikle offside vardı. Şaka gibi. Hadi Antalya'ya başarılar diliyorum. Haydi Antalya. Geçelim tepkiye.
Muslera. Bir hareket alanı buldu şimdi. Derrick Köhn süratli. Derrick Köhn ceza sahasında yerde kaldı, penaltı. Erdoğan'ın müdahalesi, karar penaltı.
Bir izleyeyim. Bir izleyeyim.
Antalyasporlu oyuncuların itirazları var. Derrick Köhn Mertens'ten aldığı topta sol kanattan hareketlendi.
Bir izleyeyim.
Atletizmini kullandı. Erdoğan ona yetişmeye çalıştı. Yatarak müdahale. Karar penaltı. İşte Derrick Köhn ve Erdoğan.
Yakın ver şu çekimi ya.
İşte bir başka açı. Pozisyon ekranlara geliyor. Erdoğan ve Derrick Köhn.
Penaltı. Penaltı. Net penaltı. Bu net penaltı.
58. dakika.
Anlatma yani. Neyi tartışıyorsunuz?
Penaltı kullanacak Galatasaray.
Net penaltı. Penaltı baba. Sarı kart bile var yani. Sarı kart hatta. Ulan Antalya. Yani 10 numara giden bir maç.
Kerem Aktürkoğlu.
2-2 yakalayabileceğim bir maç.
Bir kez daha penaltıyı kullanmak için topu beyaz noktaya bıraktı.
Yani şurada bu penaltı yapılmaz.
Helton Leite kalesinde.
Ulan kaçır şu dağlar taşlar at, dağlara taşlar at. Dağlar taşlar geldi. Abi sen hep dağlar taşları atıyordun.
Oyuncuları da uyardı hakem.
Senin adın dağlar taşlardı.
Geldi işaret. Kerem Aktürkoğlu geliyor. Kerem Aktürkoğlu, Kerem direkten döndü. Kerem Aktürkoğlu penaltıyı kaçırdı.
Senin adın dağlar taşlar.
Direkten döndü top, şimdi çıkıyor Antalyaspor.
Sen ilk penaltıyı nasıl attın? Ben ona da şaşırdım. Sen dağlar taşlarsın.
Çok kalabalık çıktı rakip yer alan konuk ekip.
Güzel. Güzel.
Erdoğan'ın pası. Derrick Köhn o bölgede Galatasaray yardıma gitti.
Hadi.
Kerem Demirbay yerde kaldı.
Ben diyorum.
Erdoğan o bölgede, Kerem Demirbay yerde.
Abi hakem çok oynuyor Antalyalılara ya. Hakem Antalyalılara inanılmaz oynuyor.
Şimdi pas o bölgeye. Derrick Köhn kapatmaya gitti.
Vur.
Yerden pas. Safuri ona gelmeden son anda müdahale.
Vur.
Dario Saric şut denedi. Sanchez'e çarptı. Muslera koşuyor. Oyunda tutamadı Fernando Muslera. Korner.
Haydi Antalya. Haydi haydi haydi.
Çok etkili geldi Antalyaspor.
Ya bunu atın baba ya.
İşte sahası içi. Safuri Van de Streek Ve son düdük geliyor değerli futbol severler.
Evet arkadaşlar, Galatasaray kazandı ama yine söylüyorum, penaltı penaltı değildi. Offside'dan da bir gol buldu Galatasaray. Çok tuhaf işler dönüyor ligde. Ya ben kabul etmiyorum. Net offside'tı. İlk pozisyonda offside'tı. Yarı otomatik kamerada tamamen yamuk bir çizgi. Ne hikmetse öndeki oyuncu geriye kaymış. Şaka gibi diyorum. Penaltıda penaltıyla alakası yok. Bana göre o arkadaşın direkt sarı kart görmesi lazımdı. Aldatmaya yönelik hareketler ama hakem bütün kararlarını Galatasaray'dan yana kullandı. Sarı kartlarını Antalya'ya bastı. Antalya'nın yoksa bu maç en kötü beraberlik biterdi. Galatasaray şu anda bana göre futbol oynadığını düşünmüyorum. Antalya daha iyi oynadı. Burası Türkiye Ligi. Diyecek hiçbir şey yok. Arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için lütfen bol bol like ve yorum atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.